Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime çok istediğiniz. Arkadaşlar, mobile Poppy Playtime Chapter 4 çıkmış sonunda. Safe Haven güvenli liman ve yanımda Yafez de var.
Selamun aleyküm.
Kendisi maldır.
Ben böyle bir şey görmedim.
Ben biraz baktım oyuna, continue dediğine bakmayın, çalışıyor mu diye baktım. Oyunu gram bilmiyorum. Yeni oyun diyerek başlıyoruz Yafezciğim. Yafez de oyunu bilmiyor.
Ben de bilmiyorum zaten.
Arkadaşlar bu arada ya oyun sesim, eğer oyun benim sesimi bastırıyorsa veya ben oyunun sesini bastırıyorsam kusura bakmayın da. Burada normalde görüntü olması lazımdı. Şu an bir tane çocuğa Doya'nın oyuncağını almışlar.
Hı.
Bunu istiyorum filan diyor. Kartı aç diyor.
Hı.
Arkadaşlar bu arada bizde de animasyon ekranı yok yani, niye bilmiyorum. Ve Playtime fabrikasına gidiş bileti alıyor. Ben olsam gitmezdim.
Sen gitmezdin.
Bu arada Yafez'in Poppy Playtime'le alakası yok. Değil mi? Bir tek Huggy Wuggy biliyor. <laughs> Ve çocuk kazanın içine düşüyor şu an.
Oh.
Hatırladığıma göre. Kazanın içine düştü ve Doya'yı o oluyor. Vuracağım ağzına bir tane.
Tövbe estağfurullah ya.
Poppy Play... Abi ekran yok.
Oh. Oğlum bu ne lan?
Geçelim. Yafez kendini keşfediyor. Hadi hadi başlıyoruz oyunu hadi.
Başla.
No, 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 no!
Yükle. Heh.
Hold on, Kissy.
Şimdi Poppy diyor ki bize. Kissy geliyorum diyor. Beni dinle diyor.
Go on ahead. Don't wait for me.
Beni bekleme diyor.
I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan.
Kissy arkada diyor.
Not because
Plana uymadı bu diyor.
of me. Just
Burada kal diyor.
be careful. Down here, it's
Ne geldiniz?
O diyor.
Yok gelmemişsiniz.
not like anything you've seen above.
Burayı anlamadım.
It's not trying to hide what it is.
Saklanmaya bile çalışma diyor.
It's hell. And Playtime wanted it to be.
Bu fabrikanın en büyük cehennemi diyor.
But we have allies down here.
Burada kal diyor ve her şeyi bul diyor.
Get to them.
Tutorial. Tutorial'da hareket etmeyi biliyor canım o kadar da. Bu arada biraz kasma olabilir. Kusura bakmayın çünkü tablet arkadaşlar bu. Şimdi diyor ki kontrol odasına git diyor ya Fezciğim.
Git.
Şimdi burayı oynadım ben. Bu sadece burayı biliyorum. Şöyle gideceğiz.
Şuna tutunacağız. Hatırladın mı bu Spider-Man'leri?
Vallahi ben bilmiyorum bile.
O adam sen neyse. Bir şey söylerdim de. Şu pili alacağız. Sonra Eddie's name is John Cena. Sonra bu pili Yafes'e takıyoruz.
Yeter artık ya.
Ya tamam baba Aaron gel hadi.
Gel.
Oynuyoruz.
Yanındayım ya zaten.
Bak Yafesciğim.
Hı.
Bize bir kaset lazım.
Bul o zaman.
Pardon kaset değil. Kağıt aldık ha.
Tamam al o zaman.
Şimdi bak. Jaws 1. Buradan bak. Buraya geldim. Buradan sonrasını oynamadım. Jaws 1C. Sen hangi sınıftaydın?
Ben de.
İlkokulda. Ben de değildim. Biz nereden gideceğiz ayıptır sorması?
Ha ben şu an birinci sınıftaki arkadaşımı hala görüyorum.
Ya biz. Yemişler oyuncu.
Ölmüş ölmüş gebermiş.
Aha.
Kelle yok. Kelle var da ağzı yok. Ağızsız tipsiz böcekler.
Şunu çekeceğiz galiba.
Çek.
Tamam.
Benim bir tane arkadaşım vardı, bu Poetram o kadar bağımlıydı ki hepsini oynadı. Para verdi bir de.
Şimdi bununla da zıplıyoruz. Bununla eğilme, bununla zıplama. Bildiğim Minecraft'ta parkur yapıyorum şu an ben.
Gözükmüyor ki bir şey.
Böyle. Nasıl çıkacağız?
Tutunsana.
Ki neye tutunayım?
Elinle tutunuyordun ya hani az önce. Bir daha tutun.
Lan desene yukarıda şey var diye.
Lan nereden bileyim ben az önce. Bak işte. A. Hı. Aha.
Ne oldu? <laughs>
Aha. Aha.
Bak.
Sevindim ben.
Oho. Kisi bağırdı.
Ben bilmiyorum onları.
Ya biz bunu da yemişler. O şeydi lan bu. Chapter 3'teki Cat ne yaptı?
Oğlum bunların naz yok mu ya? Açıyorlar açıyorlar duruyorlar. Terbiyesiz köpekler.
Bunu mu çekiyorum?
Çekebiliyorsun ama.
Çekilmiyor lan. İttiremiyorum da.
Başka bir yerden gidiyor.
Ne yapacağım? Hı hı. Duvara. Aa! Heh, yükleniyor. Şimdi arkadaki yerleri siliyor. Buraları yüklüyor. Eğer çünkü her yeri aynı anda yükleseydi oyun kafayı yerdi.
Sıçıp batırdı.
Konuşalım ya biz. Hangi hunt by selecting. Tamam, el değiştirmeyi biliyorum. O kadar da mal değilik. Bura kapalı. Aha kaset var. Kaseti nasıl takıyorduk lan?
Ya üstüne gelsene.
Ben nasıl takacağım ha?
He?
<clears throat> Şimdi.
Ne yapıyor?
Playtime.
Playtime.
Flare hand.
Ne?
Şu. Biz bunu da alalım da. Diyor bunu ateş eder diyor.
Ha, et o zaman.
Ediyor zaten.
Et.
Bak.
Abo.
Diyor karanlık yerlerde önünü aydınlatırsın diyor. Halat, yağ, benzin gibi şeyleri de yakabilirsin diyor. Sıksan yeter diyor ama diyor benzine veya yağa sıkarsan diyor havaya <laughs> uçarsın diyor.
Patlar diyor. Thank you.
Teşekkürler. Playtime. Ne yani? Buradan şu kıyafetleri falan mı yakıyorum? Diyeceğim ne işime yarasın ki? Aa bura kapanmış bak. Bak bu ne ya? Ya. <laughs> Aha işte halat. Bak kırmızı da gösteriyor. Ya Fes.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bu ne? Hapishaneye girmenin bir yolunu bul diyor. Iy, böcüklerin hepsini yemişler, tiplere bak.
Bücük köpek. Hepsi köpek ya. Şuna baksana.
Önümü görmüyorum ki.
At o zaman.
Gene aydınlatmıyor.
Bir iş.
Neydi lan? Yafes böcükler.
Yak bakayım hepsini.
Evet. Yanmıyorlar ki.
Evet bebeğim.
Kağıt buldum.
Bu ne ya? Allah Allah.
Yafes.
O ne?
Bilmiyorum. O ne la? Bir şey değil mi? Kesin öldürecekler ha.
Öl ne oluyor sanki?
Küçük oyuncakları diyor. Şunla korkutursun diyor ki %100 saldıracaklar bize. Öldük Yafes.
Ölünce ne oluyor diyorum ben.
Aha giriş. Allah belanızı versin ya.
Ne oluyor şimdi?
Böcekler geliyor. Ya biz böcekler geldi. Öleceğiz ya biz.
Ölünce ne oluyor hemen de?
En baştan başlıyor.
En baştan başlıyor o zaman.
Tiplere bak. Ejderha ejderha.
Tipsiz köpekler kaçıyor, şuna bak. Gel la o zaman bir daha.
Gitti.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Gel la o zaman bir daha.
Hapishaneye başka bir giriş yolu bul dedi. Allah belanızı versin. Buldum zaten. Aa, kağıt var.
Bunlar ne işe yarıyor?
Ne bileyim. Yok burada. Aa ya işte ya. Yok orada değilmiş.
Ora ora. Nora Nora geçemedin sen oradan.
Şöyle şey yapalım. Abi.
Benim dediğim yerden. Anladın.
Oradan evet de. Adam bariyer örmüş buraya.
La ben geçeceğim yoksa var ya.
Ya Hafizciğim. Bariyer ölürmüş. Bura değil bak, kapalı bir de ora.
Hoba.
Ama orada.
Uy anam babam bu nedir ya?
Aha yan kapı var ya la kocaman şurada.
La biz niye görmedik, yanıp sönüyor zaten.
Tahta yakayım mı? Yak yak.
La geçsene.
Böcüklerin üstünde geziyorum şu an. Burada değil.
Ya başlayacağım ha şimdi.
<gasps>
Ya görürdün o zaman.
Sıkayım mı? Bu ne ya? Aha ya la. İyi, şu an kendimi çok kötü hissettim. Buldum buldum. Aşağı mı atlayacağız?
Atla. Öldüm.
Bilmedim.
Ölemem zaten.
Oyun kasıyor.
Hı.
Aha mor istiyor. Tut. Tut tut tut.
Ha buradan geçeceğim.
Ciddi misin ya?
Düşsen ne oluyor?
Ölü yok.
Öl o zaman.
Aha. Telefon çalıyor.
Hey,
Ha Oley aramış.
Ne diyor?
Gene benim diyor. Seni arıyorum diyor.
I wanted to talk to you. Before you go inside,
İçeride biri var diyor.
everything you've seen out here,
Kapı kilitli la.
Anahtar bulacaksın.
Anahtar veya benzer şeylerle kapıyı açacaksın diyor. Camı kıralım. Bok kır. Ay içeride şey var.
said about this place is
Elektrik zımbırtısı var.
hell.
Bak burada da direk var. Şurada da zımbırtı var ya. Tamam elektrik yapacağız da anahtar lazım.
Worse now. Worse.
Abi.
Just
Adam ölmüş.
Uy anam babam tövbe estağfurullah, o neydi lü?
Lan anahtar nerede? Anahtar anahtar.
Uy ne diyor la bu, anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum.
try to help you when I can.
Sana yardım etmeyi deneyeceğim falan diyor. Kapattı.
Terbiyesiz. Yüzümüze kapattı.
Allah. Heh, tam çıkma yolu varmış en azından. Şurada bir yer var da.
Üste baksana, tırmanırsın belki. Lan üste bak, üste. Yok tırmanma yeri. <clears throat>
Şu bak. Şundan. Şundan. Şöyle. Ama yetişmiyor işte.
Hayır hayır. Geri çık.
Hı. Hı.
He. Bak şimdi geri dön. Şunun üstüne çık. Bunun üstüne de çıkılmıyor.
Ne yapacağız?
Ya arkadan çıksana, adam o kadar şeyi vardır.
Öyle. Ay işte bu kutuyu. Bir dakika.
Çeksen o zaman kendine.
Harbi lan. Ya biz geri zekalıyız oğlum ya. Lan gelsene. Mal mısınız?
Senin tutacağın eline tüküreyim.
Getir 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 getir. Getir.
Hı.
Dur. Ay boynum. Şunu da getir.
Evet.
Ya getirme tamam. Tamam getir dur. Çıkılmıyormuş. Hı, dur. Bu kadar. Aha anahtar. Bu ne lan?
Böcük.
Eski okul müdürüme benziyor. Aç. Ver abi elektriği. Kaset buldum. Ama dinlemeyeceğim. Hadi dinleyelim. Ya bu hikayeyle alakalı. Benim hikayeyle işim yok ya. Şimdi bak bunu şöyle yapıyoruz ve güm. Güm değil. Oğlum bir tane daha direk var. Oha! Oğlum benim el nasıl uzanacak? Uzandı lan.
Yaptık. Çalıştı, bir şey çalıştı. Tren çalıştı. Aha, kapı açıldı. Giriyorum. Abi iyi günler. Şey gitti. Ha, ekran döndürebiliyor mu? Şu delikten baksak. Hareket etmiyor ki. <laughs> Hareket etmiyor ki. Yok, kapat, kapa, kapa. Gene kaza oldu. Şunu açalım. Benim ellerim de gitti bu arada. Dışarıda bir şey var. Benim kostümüm diyor.
An invasive foreign little germ. After all this time.
Ne oluyor lan?
But I see.
Seni görüyorum diyor. Sen oyuna daha yeni başladın diyor. Doktor kim oğlum? Gölgelerin içinde benim kostümümün dişi. Gölgeler burada yok diyor.
Canım sıkıldı ya, bu ne?
Kaç yıl sonra diyor. Artık burada saklanamazsın diyor. Benden saklanamazsın diyor. Ve gülüyor. Peki bu doktor denen babaanne kim?
Böyle.
Oyuncu. Yo.
Üf. Yandım.
Geldi. Gerizekalı. Yeni objective. Escape the prison. Ben olan beynimizi de tüküreyim.
Niye?
İlk önce hapishaneye girmeye çalışıyoruz. Şimdi de hapishaneden çıkmaya çalışıyoruz. Ben bu şeye bırakırım arkadaşlar. Yafez'le pardon. <laughs> Yafez'le birlikte Poppy Playtime Chapter 4 oynadık. Yafez'le birlikte Poppy Playtime Chapter 4 oynadık arkadaşlar. Devamı %100 gelecek bunun. Yani oyun sardı şu an. Ama sonraki bölüme artık. Neyse, doktor diye bir gerizekalı çıktı. Biz de daha gerizekalıyız zaten. İlk önce hapishaneye girip hapishaneden çıkmaya çalışıyoruz. Yani öyle bir şeylik var bizde de. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.